Tespit derken bunu mu demek istiyorsun? Allah Allah. Lan oğlum bunlar anneleri 10 çeşit arabaya biner. Tayt giyer, sigara içer. Onların da eli ayağı var. İnsan kılığında mahluk yapıyor. Orospu çocuk git anana sahip çık. Anana. Amına kodumun çocuğu. Onlara özel video çektim arkadaşlar, biliyorsunuz. Şimdi ben arkadaşlar yanlış anlamayın. Geçen ilk canlı yayın yaptım. 6,5 saat durmadan konuştum. Çoluk çocuk geldi, katıldı. Onlara özel video çektim sonra arkadaşlar. Allah razı olsun. Onlara özel video çektim sonra. Bunların analarının bindiği arabayı söyledim. Bakın arkadaşlar. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Ben Allah'a şükür ben internette milleti izlemem. Milleti takip etmem. Kimseye küfür etmem. Kimseye yorum da yapmam. Yanlış anlamayın da.
Eline götüne sağlık.
Çoluk çocuk bağlandı. Berat Kandili diyorum. Berat Kandili'ne küfür ediyor. Buradan izlediniz hepiniz. Allah diyorum, Allah'a küfür ediyor. Bana biri diyor Allah'a inanmam diyor. Allah'a küfür ediyor. Biri diyor namaz kıldık diyor, namaza küfür ediyor. Ondan sonra bir Ankaragücü'ne küfür ediyor. Onlara özel arkadaşlar video çektim. Bunlar anneleri 10 çeşit arabaya biner. Tayt giyer, sigara içer. Belki de bunlar benim çocuğum. Orospu çocuğu küfür ediyorsun da sen babana mı küfür ediyorsun? Lan oğlum senin annen BMW ile gezer. Peugeot 106 ile gezer. Sen nereden biliyorsun? Alkol içer, onu biz alıyoruz bir kırmızı tuborgu. Sen belki benim oğlumsun. Salak oradan bana kötü yorum yapıyorsun, küfür ediyorsun. Mal adam babasına küfür eder mi? Neyse arkadaşlar ben baştan uyarımı yapayım da sonradan adınıza ait video çekersem sonra üzülmeyin. Abi bak ne yaptın, boş ver, onları sıkma canını. Nasıl sıkmayayım oğlum, onlar orospu çocukları adam değil mi? Onlar adam yerine koymuyor mu? Şimdi tamam onlar adam değil, orospu çocukları tamam adam değil de onların da eli ayağı var. İnsan kılığında mahluk. Engelli bebeleri. Neyin engelli? Amına kodum çocuklarını annesi çağırsın. Annesi sikişiyor. Şimdi gidiyor geziyor. Şimdi bizim Seyran'ın bebeleriyle, Mama'nın bebeleriyle geziyor annesi. Şahin'le, Şahincilerle, BMW'cilerle geziyor. Annesi sikişiyor. O bebesi burada yorum yapıyor. Orospu çocuğu git anana sahip çık. Anana. Amına kodumun çocuğu. Bana küfür etmeyin lan şunlara. Seni biliyoruz abi, senin kalbin temiz, merak etme. Kalbimi sikeyim. Kalbim temiz de bu orospu çocukları, orospular doğuyor, doğuruyor. Çocuklarla ben uğraşıyorum. Oğlum beni izlemeyin la, bana yorum yapmasınlar la. Ben bunlar arkadaşlar YouTube'dan, Instagram'dan, TikTok'tan, Twitter'dan beni izleyin, bana yorum yapın dedim mi abi ben onlara? Gitti anana bacına sahip çık oğlum lan. Çoluk çocuk bağlandı. Berat Kandili'ydi. Kandil'e küfür ediyor. Ona küfür ediyor. Buna küfür ediyor. Ankaragücü'ne küfür ediyor. Onlara söylüyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın, size söylemiyorum bak. Zaten arkadaşlar yanlış anlamayın. Buraya 30, 35, 26, 27, 28, 30, 35, 40, 45, 50 yaşında. Benim burada Mehmet abim var Adana'dan, Osmaniye'den, o da izliyor. 55 yaşında, 60 yaşında adamlar da geliyor. Şimdi arkadaşlar buraya 26, 27, 28, 30, 35 yaşında adamlar, beni sevenler buraya bağlanıp bana küfür etmez. Bana kötü yorum yapmaz. 13, 14, 15 benim çocuğum olduğunda şüphelendiğim insanlar geliyor.
Annelerini falan konuştu mu olmuyor da neyse elinde evde olmuyor kardeş. Ben size sonra anlatacağım. Ben size detaylı anlatacağım. Kimlerle gezdim, ne yedim, ne içtim. Arabayla ben kimlerle gezdim, ne yedim, ne içtim. Hepsini detaylı anlatacağım size. Lan ben 38-39 sene eve girmedim lan arabada. Arabada 3 kişiyle geziyordum. Ha yeri geliyor top oluyordu, yeri geliyor gay oluyordu, yeri geliyor karı kız oluyordu. Onları işte onların çocukları da beni buluyor. Ne bileyim. Başıma iş alacağımı ne bileyim ya. Bir dakikalık zevk için görüyor musun? Bebe geldi bana buradan küfür etti la. Ananı sikeyim. Bu dünya ne biçim bir dünya la. 20 sene önce gezdiğin... Vallahi moralim bozuluyor. Gaylerin, topların, travestilerin, karıların, kızların, bu sigara içen, tayt giyen. Sen de az çok biliyorsun kardeş yani. Sen de Gölbaşı'nın bebesisin. Şimdi bunlar 20 sene önce gezdiğimiz karıların, kızların, çocukları bunlar olmasın. Şu bana Berat Kandili'nde ve bana Ankara'cı'nda küfür eden bebe, o bebe olmasın. Tespit derken bunu mu demek istiyorsun? Allah Allah. Çocukları da olursa onlarla da ben uğraşıyorum. Ananı sikeyim. Bunların çocuğunun çocuğu olsa torunu gene ben uğraşacağım. Anasını sikeyim. Benim derdim büyük ya. Ettiğin küfüre değmez demiş. Vallahi doğru, günah girdik ha. İnternette adam asıyor kesiyor kardeş. Yani asıyor kesiyor derken insanlara kötü yorum yapıyor. Saçlarım beyazlamışlar. Biz bu beyazları ananı sikeyim abi yaşlandık ha. Çoluk çocuk benim moralim bozdu ya. Değmez abi demiş Ahmetcan. Moralini bozma. Ben bozarım abi. Ben onlara bu grip daha çekeyim sen dur. Uyuma demiş. Ne yapak sabaha kadar burada mı durak amına koyayım? Video yükleyeceğim YouTube arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kapatıyorum.
Anne bu benim küçüklüğüm.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. İyi geceler. Allah razı olsun izleyenden, takip edenden, YouTube'dan Ayhan Koç diye takip edenden, yorum yapandan, reklamları izleyin. Çok kişi arıyor. Abi vallahi sen izlemiyoruz, reklamları izliyoruz diyor. Otomatiğe basıyoruz diyor. Arka arkaya izliyoruz diyor. Allah razı olsun. Hakkınızı helal edin arkadaşlar.